Düşmüş olacak. O nedenle de hep birlikte geçmeden önce birkaç husus var. Onları takdirlerinize sunmak istiyorum. Birincisi,
Kalkınmaya güç verdi. Yoğun yağışlarda su baskınlarını önlemek ve sağlıklı kanal altyapısı oluşturmak için Menemen ve Menderes'te yağmur suyu ve kanal çalışmalarını sürdürüyor.
iki temel sebebimiz var. Birincisi, 100 yıl ülkelerin tarihinde çok önemli bir zaman dilimidir. 100 yılın mutlaka hatırlanması, hatırlatılması lazım. Hep verdiğim örnek, Fransız ihtilalinin 100. yılı vesilesiyle Eyfel Kulesi yapılmış. Yani ülkeler 100. yıllarını, cumhuriyetlerinin, zaferlerinin 100. yılını her zaman görkemli bir biçimde kutlamak istemişler. Bu çok anlaşılır bir şey. Ben daha kampanya döneminde adayken ısrarla şunu söylemiştim. Ben ne şanslıyım ki bu memleketin, cumhuriyetinin, kurtuluşunun, zaferlerinin 100. yılında belediye başkanlığı yapacağım. Bizler ne şanslıyız ki 100. yılını kutluyoruz. Çok neşeliyim ve çok mutluyum, çok gururluyum gerçekten. Çünkü değerli arkadaşlar, bu memlekette eğer o hafızayı tazelemezseniz bir gün birileri vatan hainlerini kahraman yapmaya kalkar, bir gün birileri onlarca meşakkatle kazanılmış zaferleri bir kurşun bile sıkılmadan kazanılmış zaferler olarak tarif etmeye kalkar. Biz hafızamızı tazelemek mecburiyetindeyiz. Hain Vahdettin vatanı terk etti. İlkokul, 2. sınıf bilgisi. Başka bir tarihi yazmaya kalkışılabilir. Ama gerçekler değişmez. Başka bir çaba içine girebilirsiniz. Onu kahraman göstermek isteyebilirsiniz. Ama gerçekler değişmez. Çanakkale geçilmez denilen, binlerce şehit verilen Çanakkale geçildi. Nasıl geçildi? Hiç kurşun sıkılmadan geçildi. Ne oldu o şehitlerin aziz hatırası? Vahdettin ve Damat Ferit Paşa Sevr'i imzaladılar. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u almış, dünyanın o tarihteki en karizmatik, dört dil bilen, vizyon sahibi genç bir lideri. Bizim atamız, iftihar ediyoruz.
Atalarımızla iftihar etmek birilerinin tek elinde değil. Hepimiz bu vatanın insanıyız ve onların hepsi bizim atamız. Piri Reis nasıl atamızsa, Mimar Sinan nasıl atamızsa, Barbaros Hayrettin Paşa nasıl atamızsa, Fatih Sultan Mehmet Han bizim atamız. Bizim ecdadımızla bir problemimiz yok. Vatan hainleriyle vatan kahramanlarını ayrıştırmak lazım. Eğer ayrıştırmazsanız, aynı kaba koyarsanız olmaz. Şehitlerin ruhunu incitirsiniz. Bizim milli kahramanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü 5 tane idam fermanı çıkartıp öldürmek istemişler. Kim? Vahdettin. Kaç tane suikast düzenlemişler? Kim? Damat Ferit Paşa. Ve ne yapmışlar? İngiliz zırhlarına binip gitmişler. Şimdi ben bu atamın nesini savunayım? Nesini savunayım? Değerli arkadaşlar, milliyetçilikte, yurtseverlikte, ecdada saygı da kimsenin tek elinde değil bu memlekette kardeşim. Bizler atalarımızı saygıyla anmaya devam edeceğiz. Hırsızlar ve haramiler, onlarla yolumuzu ayırmak mecburiyetindeyiz. Tarih bize bunu söylüyor. Atalarımız hakikaten dünyaya büyük bir ders vermişler. Sadece Yunan'a değil, İngiliz'ine de Fransız'ına da, bütün dünyanın emperyalist güçlerine, bütün mazlum milletlere ilham veren ve tam bağımsızlığın, özgürlüğün mümkün olduğunu gösteren bir milli mücadele bu. Emperyalizmin yediği en büyük tokat bizim atalarımız tarafından atılıyor. Bizim ecdadımızla hiç problemimiz yok. Osmanlı da bizim, Cumhuriyet de bizim. Ama Vahdettin, ama Damat Ferit Paşa. O vatan hainleriyle asla yolumuz buluşmaz. Çektirdikleri acı ızdırap asla unutulmaz. Şimdi gelelim 9 Eylül günündeki kalabalıklara. Ayrıştırıcı bir dil falan yok. Bu memlekette insanların neşesi çalındı. Eğlencesi çalındı. Sadece 9 Eylül değil. Bakın, İzmir Enternasyonel Fuarı inanılmaz kalabalıklar görüyor. Muazzam geçti. İnsanlar akın akın geldiler. İnanılmaz renkli, canlı kalabalıklar. Bir tek kişiden olumsuz bir şey duymadık. Bir tek kişiden bir şikayet almadık. Aynı şey 9 Eylül akşamı yaşandı. 9 Eylül günü oradaki yüz binler, ya bir tane şikayet gelmez mi ya? Bütün Türkiye'ye umut veren, bütün Türkiye'ye moral veren bir buluşmaydı. İzmir Fuarı da 9 Eylül. Neden böyle söylüyorum? Çünkü değerli arkadaşlar, insanlarımız ayrıştırıcı bir dil konuşmaktan yoruldular.
Kutuplaştırılmaktan, ayrıştırılmaktan, ötekileştirilmekten yoruldular. O meydanda hep beraber Tarkan'la coştular, atalarımızı hatırladılar. Yani bundan güzel bir bayram olamaz. Hakikaten bir bayram yaşandı. Ya öylesine kutuplaştırıcı bir iklim var ki işte hep onu söylüyorum. Ya barışı kim neden savunmaz? Barışa nasıl karşı çıkarız? Yunan'a gerektiğinde dersi verilir. Fransız'a gerektiğinde dersi verilir. Varsa öyle bir işgal, emperyalist saldırı, tehdit, en başta yine İzmir ayakta durur, biz ayakta dururuz. İlk kurşun da son kurşun da gene İzmir'den çıkar. Hiç kimsenin tereddütü olmasın. Ama bu barışa karşı çıkmak anlamına gelemez. Barışı savunmak mecburiyetindeyiz.